<laughs> Ya. Ah.
Müdür bey, müsait olmadığınızı bilseydik yine de bilmezden gelirdik, evet.
Hayat Hanım bir caz arkadaşları. Öğretmenler odası ileride. Burası makam odası.
İyi işte biz de makamı odasında ziyaret edelim istedik müdür bey. Zira yarışmayla alakalı kafamıza takılan bazı soru işaretleri var.
Neymiş onlar acaba?
Şöyle ki kazanana tek başınıza sizin karar veriyor olmanız yanlış efendim. Yarışma dediğiniz şeyin bir jürisi olur. Yani öyle atamayla öğrenci falan seçilmez.
Tamam ben jüriyim işte.
Tamam, biz size jüri olmayın demiyoruz zaten. Beş jüriden biri siz olun diyoruz. Yani yarışmaya katılacak çocukları çoğunluk seçsin.
Yok ya. Efendim sizin oyunuzla benimki bir mi? Koskoca müdürüm ben, rica edeceğim Hayat Hanım.
Müdür bey, bu sizin tek başınıza karar verebileceğiniz bir şey değil. Değil mi arkadaşlar?
Adam toplamış, adam basıyor. İyi peki. Yalnız bu demokratik topluluğa benim de bir şartım var.
Buyurun.
Jüri başkanımız bir tanem hanım olacak. E işin ehli buradayken bizim vıdı vıdı yapmamız yersiz. Anlaştık.
Tamam, anlaştık.
Âlâ. Şimdi makamımı topluca terk edin lütfen.
Makam sizin. Buyurun arkadaşlar.
Size demedim, siz kalsaydınız.
Hocam. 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 Beni ikinci kere okula döndürdünüz. Yani sizin yerinizde başka birisi olsa hiç uğraşmazdı bile. Annem de çok teşekkür ediyor size.
Onurcuğum olur mu öyle şey? Öğretmenlik sadece derse girip ders anlatmak demek değil ki.
Ya hocam, annemin içi bir türlü rahat etmiyor. Ondan dolayı biz de sizi bu akşam teşekkür mahiyetinde eve davet etmek istiyoruz.
Size mi?
Evet, yani fakir soframızda sizi de görmek isteriz. Ya hocam kırmayın bizi, bu teşekkürü fazla görmeyin bize.
Tamam öyle olsun.
Tamam süper. Akşam sekize bekliyoruz o zaman sizi.
Tamam.
Tamam. Hocam bu arada istediğiniz bir yemek var mı? Anneme söyleyeyim, yapsın hemen.
Aa olur mu öyle şey? Allah ne verdiyse yeriz. Hiçbir şey söyleme. Hadi yarışmaya geç kalma hadi.
Tamam. Tamam hocam geliyorum ben.
Tamam.
Kolay gelsin evladım. Müstahak!
Efendim Şerif'im.
Müstahak, gel buraya. Ne durumdayız? Hazır mı düzenek?
Siz hiç merak etmeyin Sayın Şerif'im, hazır. Öyle bir sistem kurmuşum ki buraya, sizinkiler Eurovision bile kazanabilir.
Hala.
Maşallah, uzay gemisi gibi.
Bak Müstahak, çocuklar sahneye çıktığı anda anında şu play düğmesine basacaksın.
Şuna.
Evet. Çocuklar ağızlarını kıpırdatacaklar. Söylüyormuş gibi yapacaklar. Playback, anladın mı?
Tamamdır.
Gözünü seveyim, yüzümü kara çıkartma Müstahak.
Bu iş bende.
Değerli öğrencilerim, pek kıymetli meslektaşlarım. Bu yıl liseler arası müzik yarışmasında güzide okulumuzu temsil edecek arkadaşlarınızı seçmek için toplandık. Neden? Why? Çünkü yarışma gençlik aşısıdır. Şimdi performanslarını izlemek üzere benim gönlümde taht kuran, gelecek vadeden grup köprüden önce son çıkış sizlerle.
Abi ya bunların sesleri ağızlarından birkaç saniye sonra mı geliyor yoksa bana mı öyle?
Yok abi ya, o uydudandır. Bir iki saniye geç geliyor yani.
Ne saçmalıyorsun Aragaz? Adamlar bildiğin playback yapıyor net.
Abi adamların senkronları tutmuyor ya.
Aragaz. Yürü abi. Yürü yürü yürü.
Hadi hadi.
Tarlaya ektim soğan, tarlaya ektim soğan, bitmedi Ne oldu lan? Anam!
Yuh ki ne yuh! Yazıklar olsun size. Dürüstçe bileğinizin hakkıyla kazanmak varken hile yaparsınız ha? Ve hepinizi disipline gönderiyorum. Utanın kendinizden. Köprüden önce son çıkış. Utanın! İn, in çabuk aşağıya. İnin hemen. Terbiyesizler! Bir Anadolu Lisesi'ne hiç yakışmadı açık. Onlar adına ben özür diliyorum hepinizden. Seçmelerimiz kısa bir moladan hemen sonra dürüstçe ve şeffaf olarak emeğe ve emekçiye saygıyla devam edecek.
Şu başıma gelenler, şimdi ne yapayım ben?
Başıma gelenler.
Alt üstü bir kaş yapayım derken ne istedim şu gözlerden?
Şu parayı al, denileni yap. Ona buna bakayım deme. Yarım kilo bal sana tabi yok. Git o zaman ağla köşede.
Şu başıma gelenler, şimdi ne yapayım ben?
Başıma gelenler.
Alt üstü bir kaş yapayım derken ne istedim şu gözlerden?
Bu challenge'ı bizimle beraber yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. It's on beat time. Çok net. Uh, uh, uh. Yeah.
Gedikbaşı iki bin on altı.
Aha, aha. Durma.
Aragaz mikrofonda, şimdi sizin karşınızda. Hırvat yine varım bu grupla hit olmaya.
Hey, hey, Aragaz!
D J give me the music. Yeah, yeah, yeah.
Elleri görelim arkadaşlar.
Belki ünlü olurum.
Aşağıdan gelir Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, aman yandım, amanın amanın aman yandım. Tiridine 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 bandım, bedava sandım para verip aldım. Tiridine tiridine suyuna da bandım, amanın amanın aman yandım. Tiridine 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 bandım, bedava sandım para verip aldım. Tiridine tiridine suyuna da bandım. Hadi oğlum eller havaya, evet.
Yeah, hadi.
Göbek atmayanı almıyoruz.
Düzgün. Böyle yap. Herkes ayağa.
Let's go abi hadi.
Ay dayanamıyorum. Çok güzel bir ritim.
Ve sıradaki yarışmacılarımız Zeynep ve Onur.
Neredeydin?
Onur'laydım. Müsaadenle arkadaşlarımı izleyeceğim.
Bir arada olabilmek ne mümkün, bir arada kalabilmek imkansız. Seneler alıp gitmiş ne var ne yoksa her şeyi. İnanılmaz, değişen ben miyim? İnanılmaz. Bu yabancı da kim, sen misin? Böyle uzak veda sözleri söyleyen.
Geri dönme, inan içten değil. Hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle.
Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Geri dönmek inan içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini.
Bir arada olabilmek ne mümkün, bir arada kalabilmek imkansız. Seneler alıp gitmiş ne var ne yoksa her şey inanılmaz. Değişen ben miyim? İnanılmaz. Bu yabancı da kim? Sen misin? Böyle uzak veda sözleri söyleyen.
Geri dönmek inan içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Geri dönmek inan içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini.
Sonradan koş, sonradan koş, ayrılıklar.
Arkadaşlar, jürimiz puanlamasını tamamladı. Kazanan ekip belli oldu. Bu mutlu günde okulumuzu temsil edecek olan arkadaşlarımız sevgili Onur ve Zeynep.
Sevin zavallı sevin. Bunlar senin iyi günlerin.
Planımız işe yarayacak gibi.
Vallahi bana da öyle geldi.
Her şey için teşekkür ederim.
Olur mu öyle şey? Asıl geldiğin için ben teşekkür ederim. Akşamımı güzelleştirdin. Yani sen, Cerrah abi, Hayat Hoca. Ben seni geçireyim istersen.
Yok yok, gerçekten gerek yok. Hem misafirlerim var.
Yok ya, olur mu öyle şey?
Gerçekten Onur lütfen. Hadi içeri gir de içim rahat etsin.
Ya ama...
Lütfen.
İyi peki tamam bak o zaman bir şey olursa arıyorsun. Eve gidince de haber veriyorsun tamam mı?
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne var be
Nadir. Nadir. Ya beni bekle demedim mi sana, kızın ödünü patlattın.
Arkadaş siz niye hepiniz aynı tepki veriyorsunuz ya? Ben gayet yakışıklı bir çocuğum ya halbuki.
Gözde bu toramanı niye getirdin?
Toraman mı? Sana ne be? Gözdeciğim çağırdı beni. Hayat ablanın arabasından letilecek benzin varmış. Sağ olsun Gözdeciğim beni bu göreve layık görmüş.
Ya hadi zaman kaybetmeyelim de bir yerden hortum bulalım.
Hortum mu? Hortum.
Bu hortumun sende ne işi var Nadir?
Ne demek ya? Her vatandaşın kötü günler için yanında bir parça hortum olması gerekiyor. Aynı zamanda bidon. Başlıyoruz.
Söz konusu Nadir olunca hiçbir şeye şaşırmam.
Başlıyorum ha.
Aman dikkat et, yutma.
Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Ha. Gözde.
Ne yaptın Nadir?
Ne yaptım? Oo, doksan beş Oktay. Kurşunsuz en sevdiğimden. Kızlar neyse. Şimdi ben buraları hallettim, siz toplayın. Ben nasıl olsa yakıtımı da aldım buradan bir kodum mu eve. Ha, kilometrede yirmi kuruş yakıyorum ben ha. Gözdeciğim görüşürüz hadi eyvallah.